Hanımları ticarete atıldı. Bunun haberini verelim şimdi de. Torununa patik ören, mevlid için pilav yapan ya da gelinle çeyiz düzen artık para kazanıyor efendim. Hem de İstanbul'da sadece ev kadınlarının olduğu pazar yerinde.
Nasıl başladınız satmaya? Mesela önce eş dost mu gördü?
Tabii eş dost gördü. Onlar söyledi zaten, benim aklımda hiç böyle bir şey yoktu. Dedik evde oturmaktansa gelelim burada oturalım, hem değerlendirmiş oluruz.
Evde değil, tezgahları başında oturuyor, elleriyle yaptıklarını satıyor ve artık eşlerinden para istemiyorlar.
Aileye gelir katkıda bulunmak için kendi harçlığımızı çıkartıyoruz açıkçası. Eşimizden para istemiyoruz. Aynen öyle, bana harçlık verirdi eşim. O kutumda duruyor. Hiç ellemedim bile. Bir ay kendi harçlığımı kendim çıkarttım.
İstanbul Başakşehir Belediyesi koca bir pazar yerini salı günleri kadınlar için ayırdı. Gelin tezgahınızı açın dedi. Evde komşusuna vazo, kızına kolye, gelinine havlu, torununa hırka yapan geldi, el emeklerini sattı. Gözlemeyle karın doyurup para kazanan dahi vardı.
Daha ev ekonomisine katkıda bulunmak için buradayız.
Özellikle pilavıma çok meşhurdur yani. Evet, mevlüt pilavlarını çok güzel yaparım. Arkadaşlarım özellikle çağırırlar.
En azından elimizin emeğini değerlendirdik yani böyle.
Şimdi çok güzel şöyle bizim Trabzon hasırı diye bildiğimiz hasırlar var şöyle.
Evet. Bu kum boncuklarla ve misina örmesiyle böyle tek tek kum boncukları işleyerek yapıyoruz. Bu da evet aynısının gümüş boncuklarla işlenmişi.
İşte böyle çocuklarla gidiyoruz geliyoruz. Hem bize bir eğlence oluyor hem sosyalleşiyoruz ama pek bir şey yok.
Siftah yok mu?
Yok hiç.
Allah Allah, niye acaba?
Vallahi ne bileyim. Vallahi gelen yok. Başakşehir kadınlar biraz yavaş herhalde. Gevşek de gelmediler. Çıkamıyorlar.
Kadınlar kadınları bekliyor. Pazarda hem alınmayı bekleyen el emeği ürünler hem de daha boş tezgahlar var.
Emeğinize, göz nurunuza sağlık hanımlar. Tabii bu durumun sadece Başakşehir'de ya da İstanbul'da olması iyi değil. Tüm Türkiye'ye yayılması gerekiyor. Ellerinizden teker teker öpüyoruz bütün hanımlar. Şimdi bir haberimiz var. Çok